Merhabalar, ben Nazlı Barış. Evde kaldığımız bu dönemde biliyorsunuz ki eğitimimiz uzaktan devam ediyor. Ve biz de eğlenerek öğrenebileceğimiz deneyler yaparak bu süreci zenginleştirebiliriz. Ben de siz değerli beş D sınıfı öğrencilerine bir meydan okuma başlatmak istiyorum. Bu meydan okuma süreci şöyle ilerleyecek. Önce ben bir video deney hazırlayacağım. Bu deneyi sizlere göndereceğim ve deneyin sonunda bir kişiye meydan okuyacağım. Sonra bu meydan okuduğum kişi kendi videosunu çekecek ve daha sonra o da bir başka kişiye meydan okuyacak. Ve bu süreç böylelikle devam edecek. Şimdi ilk deney videomuzu ve ilk meydan okumamızı gerçekleştiriyoruz. Ben bu deneyle Gülsena'ya meydan okuyorum. Deneyimizde limon ve kırmızı lahana kullanıyoruz. Bunları marketten rahatlıkla edinebiliriz ve mutlaka genellikle evimizde de bulunan malzemeler. Deneyimizde kırmızı lahananın üzerine biraz limon sıkacağız. Ancak limonu sıkmadan önce lahananın rengine dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi limonu sıkıyorum. Renk değişimini gözlemleyebildiniz mi? Karşılaştırmanız için limon sıkılmamış bir tane ve limon sıkılmış arasında ikisini bir yan yana getirmek istedim. Gördüğünüz gibi bir renk değişimi söz konusu. Şimdi meydan okumamı yaptığım Gülsena bu olayın nedenini açıklayacak bize ve kendi deneyini oluşturup başka birine meydan okuyacak ve böylelikle meydan okumamız sürecek. Yaptığımız deneyler, deneylerde olayın nasıl olduğunu deneyi yapan kişi lütfen açıklamasın. Meydan okuduğu kişi neden olduğunu araştırarak bu meydan okumayı sürdürsün. Burada amacımız hem deney yaparak eğlenmek hem de arkadaşlarımızın bu deneyin içinde gerçekleşen olayların nasıl olduğunu araştırması için bir sürecin içine girmesini sağlamak. O yüzden lütfen e, deneyimizi çekerken bu olayın neden gerçekleştiğini biz açıklamayalım. E, meydan okuduğumuz arkadaşımız açıklasın. Evet, burada deneyimizi tekrar hatırlatıyorum. Gülsena'ya meydan okuyorum. Meydan okumamda limonu kırmızı lahananın üzerine sıktığımda bir renk değişimi oluyor. Bu renk değişiminin sebebini açıklamasını ve yeni bir deney videosu çekmesini istiyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.